Yaşadım.
Merhaba arkadaşlar, ben Hexboy, XdeadGaming'in başka bölümüne daha hoş geldiniz. Ee, en son Metin iki oynuyordum ben. Ee, Metin iki, e, Fan Metin iki işte. Bir P V P server. Ee, iki yüz on üç levelde başlıyorsun ve wow. Beyler hepsini çekiyorum. Kızmayın bana. Her neyse. O kadar yaratık var ki. Evet. E, şu skill'i de yapalım. Bunu da kullanayım hani. Ne olur ne olur. Ölmüyorlar lan.
Ölürler. Oha.
Oo, beni kestiler.
Fight dört.
Lan. Lan yürüyün gidin.
F dört.
Yürüyün gidin lan.
Oğlum iki kişi kestiler seni. Yine.
Biliyorum biliyorum.
Ava atıyorlar bir de.
He ya, bir de var.
Oğlum pot da yok nasıl?
Gelmeyin lan. Gidin gidin oğlum. Beyler videoda hızlı takip yapıyoruz. Kaçı kaçan biz. Vallahi bizi takip ediyorlar. Yemin ederim bizi takip ediyorlar. Şansa bak, oyunda da binek yüzüğü yok ha. Bir yerde takılıp kalacağım şimdi. Oğlum şunu ya.
Uf, orada kasılıyorlar onlar, boş versin.
Lan döndük dolaş döndüm dolaştım bunların yanına geldim geri. Beyler ya manyak bir şey ya.
Geliyor.
Ya gelme, yürü git. Yürü git bak. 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 Adam altmış k vurdu beyler. Adam kim ne diyeyim ya, ben başka bir şey diyemem adama.
Öbür seviyede yüz elli üç K vuruyorlar.
Beyler bakın, adam videoda bana item yapmayı teklif etti. Ya ben sordum tabi de.
Pot yok.
Kırmızı iksir alalım, sağ ol. Teşekkür ederim. Teşekkür, teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Gayet hoş. Hoş hoş evet.
Vicdana kılıç gerek. Düşürdüm ama.
Şimdi beyler.
Oh anam.
Eğer sorun gelmez.
Denemekten zarar çıkmaz.
Gelmez. Gelmez lan.
Aa, ya beyler sıçtım ha. Yazıya sıçtım bildiğine. Abi adamların loncası var. Biz hala Elizabeth. Şunları bir çekim, çekimle ölmem de.
Ölmezsin oğlum, bunlardan mı öleceksin? Herhalde benim savaşçıdaki hayvansı. Oğlum kesme mi lan? Arkadaşlar ben de konuştuğum üzere
Lütfen sus. Beyler ben bu adamdan bir tereddütüm yok yalnız da.
ben de Mephis'i.
Efsun gelmiyorsa servere admin G M işte beyler reboot atmış. Yani ben reboot ben de bilmiyorum nedir. Ama S V L rest gibi bir şey, reboot r restart anladık gibi bir, çağrış, bir şey çağrıştırıyor.
Reboot ne demek?
<clears throat> Ee,
Efsun gelir ya.
Efsun botunu falan mı engelliyor ki bilmiyorum ha. Hiç. Bir fikrim yok da. Ya bir şey olmaz, ezik ezik kasılırım ben. Kasılmak zor değil ama.
Reboot'u anladım.
Beyler Night Beyler Nightwalker hala ama hala Metin iki oynamak, oynamamakta ısrar ediyor.
Ban.
E, oynayamıyormuş. Öyle diyor. Oynayamıyorum falan diyor. Bir yolunu bulacağım ben, onu getireceğim beyler oyuna.
Yani ne oyun? Çek.
Çektim ben. Çektim evet. Onu getireceğim işte ben.
Oğlum sen item mi değiştirdin? Kesemiyorsun da bunları.
Dalmadım ki keseyim.
iki yüz yirmi level olacağız düşün.
İyi iyi. Aferin. Aferin aferin. Kim sana dedi burada kasıl?
Ben kendime.
Aslında evet lan. P V P serverlerde falan.
Oğlum ben böyle çektim işte.
Uuu.
Hep böyle kasıldım ben de.
Uuu.
Uuu, kırmızı şeyler doldu. O nasıl oldu ya, kırmızı şeyler doldu.
La birisini bile öldürmedim lan.
Öldürdüm öldürdüm yerdeler.
Ha, bir tanesi yerde. Oğlum süper X P gelir la. X. Ee, iki yüz yirmilerden sonra burası kasmaz seni.
Kaç yerden sonra?
iki yüz yirmi. Ha kasıyor. Ha kasıyor.
Evet.
E burada başka hemen kasılma, kasılacak yer yok mu ya?
Vay!
Oğlunun avradını. Oğlum benim savaşçı çarı süper o ya bu.
Evet onlara onu benim yan çara veririm beyler. O savaşçı benim olsun. Neden?
Oğlum benim çarı ben açtım.
Benim çarı unuttum ben.
Eski.
He ya doğru.
Biliyor musun ben bir video izledim Lehon'un.
Ya sus ya, başka kanaldan bahsetme benim yanımda.
Ya hayır. Ee, Lehon'un bir tane
Sus, isim verme, isim verme ya. Beyler yedi dakika oldu şu an. yedi dakika böyle yedi dakika boş geçti.
Kenan abiyle
Biraz sıkılmış olabilirsiniz.
Kenan abiyle Emre abiyle
yedi dakika boş geçti beyler. Kusura bakmayın.
Baran konuşsun diyenler evet desin. Konuşmasın diyenler hayır desin yorumlara. Çok iyi olur bu da. Aa.
Beyler. Beyler devam edelim. Hani bir yirmi dakika falan olsun istiyorum. Ne bileyim olsun ya. Bir çekelim beyler, ölmeyiz. Ölmeyiz zaten değil mi? Şimdi hile olacaktı var ya. Ya süper keserdim de. Hile kullanmıyorum biliyorsunuz. Hayalet maske başlık aldım.
Çelek böcek. Oha. Yuh deve kuşu. Yuh.
Beyler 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 burası dolmuş mu? Yo dolmamış.
Uuu. Tamam.
Neyse yine de dolmamış da. Hani yine de toplaya toplaya işte. Hani.
Hayır. Oha. Burası dolmuştu. Uhu. Topla gel, topla gel, topla gel.
Gitmeyin abi gitmeyin. Ya yarısı gitti ha.
Lan gidiyor. Gidiyor, gitmeyin lan.
Çünkü şey bitti, cesaret. Almadın mı başka? Bana sen mal mısın?
Malmışım ben.
Mal mısın, evet.
<laughs> Hemen iki yüz yirmi lira, yirmi bir lira bak. Hemen gidip bak.
Allah.
Bak.
Allah. Çok süpersin ya, süper konuşuyor adam. Ama gelecektik, burada çekecektik bak.
Türkçemizi bilen. <laughs> Pardon. Pardon arkadaşlar.
Ya bazen videoya sıçıyorsun biliyorsun değil mi?
Sabri abi.
Ha? Bunu, bunu farkındasın.
Sabri abi böyle gelmişti bir kere. Diye.
Beyler videoda kardeş istemiyorum ben artık. M P C A çıkacak yakında. Allah izin verirse eğer çıkar belki. Kendi de isterse çıkar. İstemiyorsa karışmam.
Çıkmıyorum.
Çıkma o zaman. Ama videoda rahatsız etmeyeceksin beni.
Aa, on dakika.
Tamam mı, etmeyeceksin? Evet, on dakika oldu beyler.
Cesaret panelini hemen çekeyim.
Bizimle bir Metin iki videosunda daha beraberdiniz. Baş, başka videolarda daha görüşürüz.
Bitti. Ben çek.
Hexboy sundu.